Kocaeli sabahı annemi babamın motorunu almak için benim motoru yüklüyoruz. Akrabalarımız ile vedalaştıktan sonra yola çıkıyoruz. Yakıtımızı almak için benzin istasyonuna geldik. Daha aslında ileriden de alabilirdik. Daha yakıtımız vardı. Ama yolda kaliteli yakıt istasyonu bulmak bazen zor oluyor. O yüzden kendimizi garantiye almak için depomuzu fullemek istedik.
Benim bayağı yüklü oldu. Rahat ama kullanışında bir sıkıntı olmuyor. Yani dengesiz değil şu an motor. Sadece biraz çanta çok sallanıyor. Şu demirden dolayı. Babam arkasını göremediğini söyledi aynadan. Şimdi onun arkasındaki eee, çadırlardan bir iki tanesini alacağım benim motora.
Navigasyonumuzu açtık. Sakarya, Karasu'ya doğru yola çıktık artık. yüz yirmi beş C C'lik motor olduğu için hem iki kişi hem de motorda yük bulunduğu için doğal olarak bayır yukarı hız düşüyor. Yani yaklaşık bayırın eğimine göre çoğu zaman elli kilometre hızlara düşebildik. Bu arada navigasyonun gösterdiği yerden gitmedik. Navigasyon paralı yolu gösteriyordu. Biz paralı yola girmek istemedik. Bayır aşağı burada yetişti bana. Korna çalarak geçiyor.
Dance now, if you want me. Let's start. There's nobody here. Look at how we are. Don't you think we are so perfect pair in every way? I don't wanna feel everything that was meant to be faded. I don't wanna be your friend.
Kandıra il sınırına girdik. Çok fazla susadık. Durmak için bir yer arıyoruz ama karşımıza öyle bir yer çıkmıyor.
I don't wanna fade away. I can't help but sinking into a Yeah, 네 눈엔 내가 있어. 아마는
Sonunda bir yerleşkeye geldik ve market arıyoruz.
He? Bayırlarda hızlı. Ben arkandan geliyorum. Beni şey devirden düşürme sadece. O. Başka bir şey istemiyorum. Arkandan geliyorum ya.
Evet, birazcık mola verdik. Bim'den bir şeyler alıp yiyip içeceğiz. Of, çok sıcak hava. Şu an Sakarya'dayız. Suyumuzu içtik. Soğuk. Oh, biz de yakıtlandık. Şimdi yola devam.
Kaynarca tüneline giriyoruz. Yolda tünel görünce hemen kameranın kayıt tuşuna bastım. Gerçekten güzel ve serin bir tüneldi. Denizin göründüğüne seviniyorum burada. Uzaktan da olsa ilk kez Karadeniz'i görmüş oldum.
Karasu'ya geldik. Denize yakın bir yere gidip oturup orada kalacağımız yere bakacağız. Sahil kenarına geldik. Motorları park etmek için yer bakıyoruz. Apart otele geldik. Ee, eşyalarımızla yerleştik. Biraz kaldığımız yeri göstermek istedim. Burası yatak odası. Şurada lavabo ve banyo var. Şöyle bir mutfağımız var. Buzdolabımız. Burada ben yatacağım. Burada klima var. Böyle eşyalarımızı buraya bıraktık. Otelde çok fazla oturmak istemedik. Google'dan gezilebilecek yerleri araştırdık. Madendere diye bir yer vardı. Oraya doğru yola çıkıyoruz şimdi.
Maden deresine geldik.
Sen geçemeyeceksin bundan. Nasıl geçeceksin?
Geçelim bir şekilde. Dur bakalım.
Valla geçemezsin. Senin ayakkabılar su alır.
Yok yok. Şu uçtan bakma.
Öyle geç.
Burada birer çay içeceğiz. Şurada aşağıdaki şeylere oturalım.
Şuraya otur bak, şuraya oturacağım. Ben bir lavaboya gidip gelsem olur mu?
Olur.
Hadi ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Gel anne sen. Güzel bir yermiş ya. Ama serin değil. Gene çok sıcak. Şuradaki bank çok güzelmiş ya. Ağaçlar da çok güzel. Efsane bir bank.
Şimdi bunu beğenmedim.
He?
Kötü çıkmış.
Nereye kötü? En güzel kapatın senin.
Çok yaş, yaşlı çıkmışım baksana şuna.
Hayır hayır değil.
Bak. Buna bir şey. İnsan paylaştı. Baksana şuna, yaşlı gibi çıkmışım. Sen söyle. Yakın. Şeyler falan güzel. Sen de güzelsin de ben niye öyle?
Ne?